Arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. İran'dan şu an uçacağız Allah'ın izniyle yarım 20 dakikaya kadar. 4-4,5 saat bir yolculuğumuz olacak. Türkiye'ye buradan selamlar. Türkiye'mizi özledik. Güzel Türkiye'm benim. Uçağımız arkadaşlar.
Evet beyefendi, ben buradayım.
Evet.
Evet. Herkese selamünaleyküm. Allah'ın izniyle evlerimize döneceğiz.
İnşallah.
İmam Rıza Efendimiz'e niyetimizi, ibadetlerimizi yaptık. Herkese sevgiler, saygılar. Cenab-ı Rabbim nasip ederse akşama evlerimizdeyiz. Doğru mu abi?
Saat 2'de işte oradayız. Akşam 5'te evdeyiz. İnşallah. Evet, uçaklarımız bunlar arkadaşlar. Allah kaza bela göstermez inşallah. Allah eyvallah.